Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Antep usulü baklava yapacağım. Kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı, bildirim tuşuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hadi yapımına başlayalım.
Arkadaşlar şimdi bir önceki videomuzda baklava hamurumuzu yoğurmuş, buzdolabına koymuştuk. Bunu ben bir gün dinlendirdim. 24 saat. 12 saat dinlendirseniz de yeterli olur. Ne kadar dinlenirse o kadar kolay açılır ve nişastayı az çeker. Sert undan yapılan hamur. Şimdi ben bunu nişastayı bolca alıyoruz. Biraz açacağım. Şimdi bunu tek tek de açabiliriz. Kaç kat yapmak istersek o şekilde açabiliriz. Ama açmayı bilmiyorsanız tek tek açın. Büyük açmasını bilmiyorsanız küçük küçük yumaklar haline getirip üst üste koyarak da açabilirsiniz. Ben bunu da biraz açıyorum. Üçlü yapacağım ben. Bunu da bunun üzerine koyacağım. Aralarına bol nişasta koyacağız. Üçüncü parçamı da alacağım. Bunu da bol nişastalayıp bunu da bunun üzerine koyuyorum. Yine arasına nişastamızı koyuyoruz. Üçlü olacak. Bu hamurumuzun da üzerine örtüyoruz ki kurumasın. Şimdi bunu elimizle kenarlarından bastırıyoruz. Elimizle açabildiğimiz kadar açıyoruz. Şimdi oklavamızla büyütüyoruz. Bunu artık baklava hamuru haline, yufkası haline getirmeye çalışacağız.
Biraz büyüyünce hamurumuzu, üçlü hamurumuzu oklavaya alıp şöyle yanlardan bastırıyoruz. Hamurumuz, yufkamız biraz büyüyünce aralarına biraz şöyle tozutarak döküyoruz. Tek tek oklavamıza sarıyoruz. Arası yapışmasın diye. Bunu arada böyle havalandıra havalandıra açacağız. Böyle. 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 Bu işlemi arada yapacağız. Arkadaşlar sarıyoruz. Biraz büyüttüm yufkayı. En çok şu kenarlara bastırıyoruz. Tekli yapabilirseniz tekli yapın. Çiftli yapabilirseniz çiftli yapın. Yufkam biraz büyüdü gördüğünüz gibi. Bunu biraz daha büyüteceğim. Yırtılırsa şey yapmayın. Zaten tatlı koyacağız içine. Gördüğünüz gibi inceliği artık elim görünüyor artık altında. Arkadaşlar bütün yufkalarımı açtım. 12 tane bezeden 12 tane yufka çıktı. Bunların üzerine tepsimizin kalıbını çıkaracağız. Şöyle ortalıyoruz. Bıçağımla Kesiyorum. Şu yandakileri de şöyle parça parça kesiyorum. Biraz bu Antep baklavasının hamuru sert olduğu için biraz zor açılıyor. Yağ, yumurta. Yumurta giriyor. Yağ, yoğurt, süt onlar girmiyor. Sirke falan onların hiçbiri girmiyor. Şimdi kestirmiş olduğumuz kalıpları ortadaki oklavamızı alıyoruz. Sarıyorum. Tek tek bunu 12 tane, 12'sini de tek tek sarıyorum. Arkadaşlar, tereyağımı erittim. Şimdi tepsimizi yağlayalım. Tereyağımızın beyaz köpüklerini alalım. Aslında bu Antep'te sade yağla yapılır. İyice yağlayalım. Arkadaşlar, bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bildirim tuşunu açmayı, beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayın. Yağlamış olduğumuz tepsinin Kalıbına göre kestiğimiz yufkayı seriyoruz. Bir kat seriyoruz. Arkadaşlar şimdi tepsimizi yağladık. Üstlük olarak aldığımız yufkanın birini alta seriyoruz. İkincisini de serip üçüncüsünü alıyoruz. Şimdi bundan sonra şu kenarındaki kestiklerimizi kat kat düzüyoruz. Tek tek açıp düzüyoruz. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı, bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Bu kenarlarından kesmiş olduğum yufkaları ikiye böldüm. Yarısını alt katta kullanacağım. Yarısını da fıstıktan, cevizden sonra kullanacağım. Ben bugün hem cevizli hem fıstık karışımı yapacağım. Ara ara arasına şöyle bir yağ damlatalım. Tereyağımızın beyaz köpüğünü alalım. Tortusunu da süzelim.
Şimdi ben burada yarım su bardağı cevizim var. Bunu biraz daha üzerine yağ damlattıktan sonra fıstığımızı, yarım su bardağı fıstığımızı ekeliyoruz. Şimdi bunun üzerine biraz daha yağ damlatıp tekrar parça olan yufkalarımızı seriyoruz. Yırtılmış olan yufkaları burada kullanıyoruz. Şimdi biraz daha yağ serpeliyoruz. Tepsimizin kalıbınca kestiğimiz yufkayı üzerine seriyoruz. Şimdi bunun üzerine biraz daha yağ serpiştirip cevizi atacağım. Bunun üzerine biraz daha yağ serpiştirip bir tane daha yüzlük koyup öbür parçaları sereceğim.
Şimdi bunun üzerine de yine yağ serpiştirip kesik olan parçalarımızdan düzüyoruz. Arkadaşlar şimdi parça yufkaları bitirdim. Biraz yağ damlatıp yuvarlak olarak kestiğimiz yufkaları tek tek serip üzerine yağ damlatıyoruz. Bu yuvarlaklar bitene kadar her katta böyle yapıyoruz. Arkadaşlar şimdi yufkalarımızın hepsi bitti. Bıçağın tersiyle bunları şöyle yufkalarımızı alta geçiriyoruz. Ondan sonra dilimleyeceğim. Evet, şimdi dilimledim. Yağını, kalan yağımızın hepsini üzerine döktüm. Nasıl isterseniz o şekilde dilimleyin. Ben mıska şeklinde dilimledim. Şimdi önceden ısıttığımız 190 derece fırında pişirmeye gönderiyoruz. Arkadaşlar 5 su bardağı şekeri, 4 su bardağı suyu tencereye aldık. Kaynamaya başladığında limonumuzu sıkıyoruz ve 25 dakika kaynatıyoruz. Kaynamaya başlayınca kadar da şekerimizi karıştırıyoruz. Arkadaşlar şimdi şerbet kaynaya çıktıktan sonra altını kısıyoruz. Şerbetin püf noktası son damlası çok yavaş akacak. Baklavamız da fırından çıktı. Şimdi altını açtık baklavanın ocakta. Şerbetini ve sıcak baklava, sıcak şerbet veriyoruz. Evet. 2 saat bekledikten sonra baklavamız servise hazır. Baklavamız hazır. Afiyet olsun.